Fena değil.
Şu maça bak, sanki 3 maçlık oynadık bu maçı yani.
Güzeldi ama değil mi?
Hmm.
Kanka burada çok dip dibe oynayacağız çünkü Milita burası. Çok kötü indi adamlar var ya, ben çok iyi indim.
Şu an herkesi görüyorum. Hangar var. İki kişi sol taraf var.
Şimdi adamlar çok kötü inince de ben adamları takip edemiyorum.
Adamlar, aha adam geldi. Abi adam üçlülere geldi galiba.
Oo adam. Üstte de var. Kanka ya.
Oyuna devam et ya.
Ya dönmemle. <laughs> Oğlum 10 dakikadır geziyorum. Niye hiç cevap vermiyorsun ya?
Öyle gidersen vurur.
Vursun. Number 4. Gel gel. Şimdi rushlayacak işte seni.
Öldü seninki.
Number 4 help help. Help help. La gelsene gerizekalı. Burada tut ses kas işte. Atlayacak şimdi bak. Geldi.
<laughs>
İşte bunu yapsa bak bomba çekti. Çıksa aslında iyi olur. Şimdi attı aşağı.
Ne oldu? Ne oldu?
Nice.
Thank you bro. Oğlum bu başkasıydı ha atan bunu. Adam vuramadık ya. Hem yerimiz kötü. Aferin. Bok var gibi git.
Sana
Oğlum sakın ezme lan beni. Ben masum biriyim.
neler yapıyorsun öyle ya?
Kanka bu mal öne çıkmasa, o üçüncü şahısı kullansa bu kadar sıkıntıya girmeyeceğiz. Bok var gel.
Bomba bomba yok mu bir şey?
Bombayı çekeceğim diye kaçırdım.
Ekrem İmamoğlu'nu öldürdü.
Ne? He, bunu biliyor.
Ekrem
Oo, iyi oynuyor bu. Bununla daha önce de karşılaştık. Ama biraz malca hareket etti. Kanka yeter daha, Allah'ını seven şuraya gelmesin.
kaç kilo oldu?
Yeter artık. 2 dakika loot yapayım. Ben size bir sollu çıkacağız işte o yukarı doğru.
Tank geliyor tank.
<laughs> Ağzına tüküreyim senin tank gibi. Tek buldu beni öldürür istese biliyor musun? Geliyor. Ya yapma be. Hep alan sınırı kovalıyor değil mi kanka? Çıkayım mı Cihan?
Allah abi soldakiler seni görür yani çünkü orada.
Biliyorum.
Çimler şey oluyor ya.
Biliyorum biliyorum.
Durdu oraya galiba. Patır patır gidiyor adamlar.
Eve doğru. Oo, buna sıkıyorlar.
Ben de sekip sana gelmişti. Aslında gidip bineceğim var arabalarına.
Orospu çocuğu içeride oturuyor.
<laughs> Adamdaki keyfe bak kanka. Yok gelinmiyor.
Kitap okuyor amına koydum evladı.
Kanka yukarıdan birinden headshot yiyebilirim. Ya düşüncem ne biliyor musun? Eğer onu bir yatırırsam, hani dışarı falan iner vurursam,
Kaç kişi o tankta ya?
bilmiyorum ki kanka. <laughs> Baksana oturuyor şimdi.
Tank kaç kişilik? Ah adam.
Aa, sağ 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 tepe var. Sağ tepe 2 kişi.
İki.
Hayırlı işler. Kanka ben bunları baysam da
Onlar açılacaklar.
Ben bunları baysam da pek bir şey ifade eder mi Cio?
Onlar şimdi sağlı koşarlarsa sıkıntı. Sollu koşarlarsa sen de ikisi de.
Dayanamıyorum be kanka.
Olsun.
Kuzu gibi yatıyorlar yani, nasıl dayanayım? <laughs> Kaskını temizledim. <laughs> Ya kanka bu oyun tek oynanmıyor. Solumda da adamlar vardı. Şu kayayı almam lazım. Ananı satayım. Bok var. Geliyor. Alan dışısın. Adam çok tatlı kaçtı eğile eğile. Gördün mü diyor. Güzel taktik.
Hı.
Yalnız büyük hatası neydi biliyor musun?
Sisin sağında var. Sisin sağında.
Gördüm gördüm onu gördüm de. Kanka benim mermi çekmem lazım. Ya şu oyunda... Ya şu oyunda siz olacaksınız diyor ya. Abi olamaz ya. Abi şu oyunda siz olacaksınız ya. İzleyeceğim bunu sonuna kadar ya. O evi paramparça ettiler he.
Tek kalmamalıydım ya bu oyunda. Mavi avantajlı. O soldan açılan şu kamuflajlıyı vursaydım oyun bende olabilirmiş. Aha. Adam çok rahat oyun aldı ya, beni vuran adam.